Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamasından bahsediyoruz aslında. Biz de haberlere konu aldık bu durumu. Rusların uzaya yasak olmasına rağmen nükleer füze yerleştirmesi durumu. Biraz bu konuyu bize detaylıca anlatır mısınız? Buradaki amaç nedir tam olarak?
Teşekkür ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz ciddi bazı çalkantılar var. Bunlar yaklaşan seçimler dolayısıyla Amerikan kamuoyunu bir takım etkileyecek zaman zaman açıklamaların olduğunu görüyoruz. Yani ulusal güvenlik tehdidi altında bir olağanüstü toplantı yapıldığını görüyoruz. Hem Senato içerisinde hem de Temsilciler Meclisi'nde ve iddia şu: henüz aktif olmayan yeni uydu savar kabiliyeti olan Rusya'nın dış uzay anlaşmasını ihlal ettiği yolunda bir e, açıklama geldi. Ve bu konuda e, Amerika e, Pentagon gizliliğin kaldırılması ve kongre ve müttefiklerin bilgilendirilmesini e, talep etti. Aslında iddia şu: yeryüzünde bu silahın insanlara karşı fiziki yıkım yapacak bir silahtan olmadığı, daha ziyade uyduları yok etmek üzere olduğu yolunda bir açıklama var. Ve Amerika hepimizin bildiği gibi iki bin on dokuzda uzay kuvvetlerini bu savunma sistemleri için kurmuştu. Böyle bir saldırı olursa Amerikan G P S sistemleri, füze denemeleri, özellikle stratejik haberleşme ve stratejik istihbarat gözetleme sistemlerinin çökeceğini biliyoruz. Bu bir yerde görüntü akışının kesilmesi demektir. Nitekim eski C I A Başkanı Leon Panetta, Rusya'nın uydu ve veri toplama kabiliyetini Amerika'nın körleştirebileceğini, bunun ulusal güvenlik ve savaş nedeni olduğunu ifade etmiştir. Ancak e, soru burada şu: acaba bu yeni silah sistemi konvansiyonel bir silah mı yoksa nükleer mi? Bu yeni bir uydu savaşları mıdır? Veya burada kullanılacak olan silah sistemi füzeden ve uçaktan mı atılıyor? E, ve uydu savaşlarında kinetik enerji dediğimiz lazer güdüm sistemleri, lazer gun sistemleri mi kullanılıyor? Bunlar henüz açık değil, gizlilik derecesini koruyor. Ve Kremlin sözcüsü Sayın Dimitri Peşkov bunun uydurma ve kötü niyetli bir yalan olduğunu, kongreye para aktarmayı amaçladığını söylüyor. Şimdi meseleye şöyle bakmak lazım. Tehdit hava savunması mıdır? Yani e, bir yerde istihbarat ve keşif açısından uçaklar, füzeler, denizaltılarla, gemilerle atılan füzeler var ve bu saha atılan füzelerin sübsonik, süpersonik ve hipersonik olduğunu biliyoruz.
Nitekim konvansiyonel ve nükleer olarak bu silahları da biz taktik ve stratejik olarak ayırabiliriz. Hem Soğuk Savaş döneminde NATO ve Varşova Paktı arasında, Soğuk Savaş sonrasında füzelerin SİHA'larla ön plana çıktığını ve halihazırda devam eden Rusya-Ukrayna Savaşı'nda yoğun şekilde kullanıldığını görüyoruz. Nitekim bin dokuz yüz seksen sekiz ve seksen arasında İran-Irak Savaşı, bin dokuz yüz doksan birde Saddam'ın e, Kuveyt'i işgaliyle füzelerin çok daha yoğun olduğunu gördük. Ancak bu füzeler bildiğiniz üzere S S on sekizden başlayarak S S yirmi ikiye kadar giden e, klasik ve e, geliştirilmiş stratejik silahlardı. Yalnız karadan karaya atılıyordu. Bununla birlikte Başkan Reagan döneminden itibaren Sovyetlerin elindeki silahlara baktığımızda nükleer silahları altı bin, Amerikalıların da yaklaşık beş bin beş yüz ve son zamanlarda her iki tarafında Çin'de dahil olmak üzere yeni bir nükleer silahlanma yarışının içerisine girdiğini görüyoruz. Bununla birlikte bu o, füzelerin Başkan Reagan döneminden itibaren havada vurulması yolunda yıldız savaşları başlatılmıştır. Bu projede Amerika yaklaşık yılda on on beş milyar dolar harcamış. Hem uçaklara hem füzelere atılabilecek bir füzeyi atıldığı andan itibaren, yani uyduyu vurmak için atılan bir füzeyi atmosfere girerken veya girdikten sonra vurmayı hesaplayan anti-satellite systems dediğimiz füzeler geliştirilmiştir. Tabii bu gelecekte bir e, savaşın denemeleridir. E, Pentagon'un da yaptığı açıklamada bence ilk savaş süper güçler arasında uzayda başlayacaktır ve her iki tarafında bu silahları vardır. Ancak bu silahların bir kısmı füzeden atıldığı gibi füzeden füzeye, yerden de atılabilenleri var. Veya uçaklardan e, anti-satellite weapons dediğimiz e, Amerikalılarda F on beş, e, E X uçakları, Ruslarda da MiG otuz birler bu hipersonik füzelerle uyduları vurabilirler. Veya uyduları vurabilecek hipersonik e, e, bir takım radyo dalgalarıyla bu uyduları kullanmaz hale getirebilirler. Peki uydular vurulursa ne olur? Bu durumda Amerikan pilotları, Rus pilotları kör kalır ve yeri göremezler. Özellikle atılan füzeleri de tespit edemezler. Büyük bir e, istihbarat kaosu ve haberleşme e, kaosu meydana gelebilir. Peki bunu Amerikalılar yaptı mı? bin dokuz yüz doksan birde Amerikalılar Irak'ın uydularını havada vurmuştu. Bu sistemler kimde vardır? Dünyada Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Japonya, Rusya ve e, ihtimalen Japonya, Almanya ve e, Fransa'da da bu sistemler var. Dolayısıyla buradaki mesele kırk beş senelik bir mesele olup Her iki büyük gücün, Amerika'nın ve Rusya'nın birbirlerini bir şekilde e, takip ettiklerini görüyoruz. Ancak e, yükselen bir e, başka güç var. O da Çin. Çin D F serisi dediğimiz füzelerle e, burada e, Amerika'yı vurabilecek silahlar yerleştirmişlerdir. E, şunu söyleyeyim, e, bunlardan özellikle Rusların geliştirdiği Satan sınıfı füzelere baktığımızda bunların e, Finlandiya'yı on beş saniyede, İngiltere'yi iki yüz saniyede, Fransa iki yüz on ve maksimum on beş dakika içerisinde Amerika topraklarını vurduğunu ve bu füzenin çok başlıklı füzeler taşıdığını biliyoruz. Ve atmosferden tekrar içeri girdiği zaman glider dediğimiz e, süzülerek e, atmosfere girdiği için yakalanması zor silah sistemleri. Bunlar hem yerdeki hedefleri vurabileceği gibi uyduları da vurabilirler. Dolayısıyla böyle bir tehlike vardır ama bu tehlike nerede, ne zaman yapılacak? Bir topyekün harbin içerisinde konvansiyonel mi nükleer olacak? Bunu e, önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bir uzay savaşları mevcudiyeti vardır ve Türk Hava Kuvvetleri de bu e, tehlikeyi görmek suretiyle bir hava uzay komutanlığı kurmak için çalışmalar başlatmıştır.
Peki sizin öngörünüze göre yakın zamanda bahsettiğiniz gibi bir uzay savaşı görebilir miyiz?
Ee, şöyle, bunun denemeleri yapılıyor. Geçtiğimiz yıllar içerisinde Çinliler kendi uydularını vurdular. Yani bir uydu savar füzesiyle kendilerinin çöp olabilecek, artık zamanı geçmiş eski bir uyduyu e, vurduklarını biliyoruz. Tabii bu e, işler e, gizli istihbarati meseleler ve devletler bunu yaparlar, denemelerini de yaparlar, söylemezler. Şöyle söyleyebiliriz, halihazırda dünyada devam eden iki önemli çatışma noktası var. Bunlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna Savaşı, ikincisi de Gazze Savaşı ve Husilerin e, yoğun şekilde dün iki tane gemiyi vurduğunu görüyoruz. Ama Husiler hiçbir zaman uzayda uyduları vuracak yetenekte değiller. E, bu yeteneklere sahip olan devletler de yapabilecekleri savaş Ukrayna çatışma parabolüyle ihtimalen Çin-Tayvan meselesinde eğer böyle bir yoğun çatışma olursa e, bence uyduları vurabilirler ve bu bir deneme olabilir. Böyle bir tehlike vardır, varittir. Bu bakımdan e, hem NATO bu konuda e, çalışmalar yapmaktadır hem de Türkiye kendi alçak orta irtifa e, hava savunmalarının yanı sıra S dört yüz füze sistemi de bu tür e, silahlara karşı alınmış yeni bir sistemdir. Türkiye'de bu o, gelişmeleri yakından izlemektedir. E, kendi gökyüzümüzü koruyabilmek için.
Hı hı.
E, rica ederim. E, şöyle bir şey var. E, teknoloji çok hızlı gelişiyor. Özellikle burada hipersonik füzeler dediğimiz füzeler sesten yedi sekiz defa hızlı gidebiliyor. Ve bunların tespiti e, radarlar tarafından yakalanması çok zor ve anlık e, silahlar olduğu için e, bunlar harbin kaderini değiştirebilecek silahlar. Ve e, Türkiye'de savunma sanayinde bu silahlar üzerinde çalışması gerektiğini ve çalıştıklarını tahmin ediyorum. Yani ataların söylediği gibi hazır ol cenge, istiyorsan sulh-ü selah Türkiye için de geçerli ve Türkiye yedi yüz seksen bin kilometre kare topraklarını ve insanlarını koruyabilmek için yüksek teknoloji, uzaydaki yarışı mutlaka takip etmeli ve Türkiye'nin uzaya astronot göndermesi bu konudaki çalışmalarımızın bir başlangıcıdır. Gelecekte mutlaka Türkiye'nin de uzayda söz sahibi olacağını düşünüyorum. Ben TUSAŞ'ta Sayın Kotil'in davetiyle gittiğimde bir öğretmen ve bir subay olarak Türkiye'nin uydu yeteneklerini gördüm. Burada çalışan mühendislerimizin ne kadar iyi çalıştıklarını ve bu uyduları dünyada diğer uydularla yarışabilecek e, sistemlerde taşıma kapasitesi, atma sistemleri dahil bunların üzerinde çalıştığını ve Türkiye'nin gelecekte belli noktalardan uzaya füze atabilecek kapasiteye çalıştığını, bu konuda yoğun Ar-Ge faaliyetlerinin yürütüldüğünü ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda büyük bir liderlik içerisinde olduğunu müjde verebilirim.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.